Bir hoca halim var.
Her kime?
Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat.
Bir yanda romanların prensi Kobra Murat, diğer yanda romanların prensesi Solmaz.
Başım ağrıyor.
Kremini sür.
Belim mi tutuldu?
Kremini sür.
Süper ikili şarkıları ve danslarıyla Balat'ın altını üstüne getirdi.
Ranga, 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 ranga.
Vur patlasın, çal oynasın eğlencede neler yaşandı neler. İşte Kobra Murat, işte Solmaz.
Alayım kızıma bir kutu boya. Boya kendini boydan boya. Bu programı kaçırma.
Kremini sür.
Demet Akalın'la Alişan'la.
Jilala. Jilala jilala.
Bu haberde bol şarkı, bolca dans, bolca da eğlence var. Öyle oturarak izlemeyin bu haberi. Kalkın ayağa, kalkın. Televizyonunuzun da sesini sonuna kadar açın. Kobra Murat ve Solmaz Show başlıyor.
Dol kara bakır dol. Ağzına kadar dol. Fazla dolma taşarsın. Başıma da işler açarsın. Fazla dolma taşarsın. Başıma da işler açarsın.
Elinde darbukası Kobra Murat çalıyor, Solmaz döktürüyor. Ortaya işte bu renkli ve bir o kadar da eğlenceli görüntüler çıkıyor.
Bir hoca halim var hocam. Arabası kırmızı. Aha, aha. Dolaşır Kıbrıs'ı. Aha, aha. Roman camiasını sorarsan. Dünyanın yıldızı.
Dakikalar ilerledikçe romanların Topkapı Sarayı Balat'ta eğlencenin dozajı artıyor.
Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Başım ağrıyor.
Kremini sür.
Belim mi tutuldu?
Kremini sür.
Romanların prensesi Solmaz geldi, böyle oldu. Kobra Murat'ın keyfi katmer katmer arttı.
Aydın gala dön gala. Ateş koydum mangala. Ekmeğe sürdüm balı. Aman romanları çekemeyen oldu sapsarı.
Ne diyelim, çekemeyenler kremini sürsün.
Başım ağrıyor.
Kremini sür.
Belim mi tutuldu?
Kremini sür.
Tansiyonum mu çıktı?
Kremini sür.
Fenalık mı geldi?
Kremini sür.
Kobra Murat ve Solmaz'ın Demet Akalın'dan bir de recali var.
Demet Akalın.
Ee, ee, her kime?
Hadi bakalım. Bir hoca halim var. Sabahlar içimizi açmış. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda, gönülleri uyandırmış. Star T V'nin alayına. Oh yallah.
Salla. Oh yallah. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler. Oynasana.
Kobra Murat ve Solmaz'la eğlence tam gaz devam ediyor.
Ne de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Oynadık, kurtlarımızı döktük, biraz da sohbet edelim.
Burası romanların Topkapı Sarayı. Burada kimler gelin oldu, kimler damat oldu, kimler sünnet oldu, kimlerin asker eğlenceleri oldu. Anlatılmaz yaşanır. İçeride on yedi bin tane kostüm var. altı yaşından beri biz bu işin içindeyiz. yedi celt bu roman kültürünü dünyaya tanıtan, dünyaya romanların saltanatını aktaran bir toplumuz. Bak şunlardan sana bahsetmek istiyorum. Mesela bu yelpaze gümüşten gelinime yapıldı. Elimizde yelpaze, roman camiası hiçbir zaman kimseye olmaz kepaze. Düğünümüz, derneğimiz, dibimiz, bucağımız, otumuz, ocağımız, çoluğumuzun çocuğumuzun için. Saçlarına ak düşürmüyoruz, dişlerine kurt düşürmüyoruz. Dillere destan dokuz gün düğün yapıyoruz. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım, düşmanlara nispet, gel beni ister.
Konu Alişan'ın bir zamanlar başrolünü oynadığı Cennet Mahallesi dizisinden açılıyor.
Ha, ben diktim o kostümleri.
Roman dizisi aşkım, roman.
Ben diktim o kostümleri.
Kobra Murat'tan özlü sözler geliyor şimdi de.
Bizim gönlümüzde biraz iğne var. Olmasın yatımız, katımız, hanımız, apartmanımız. Olsun şu sinemizde, kalbimizde. Güzel bakan böyle hayata mutluluğumuz, sağlığımız. Roman olmak bir ayrıcalıktır arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ermişlerin yatırı var, kasapların satırı var. Roman camiasının Türkiye'de çok büyük hatırı var.
Nereden çıkıyor kelimeler?
Allah vergisi. Ben de senin gibi küçükken havale geçirdim.
Allah vergisi. Maşallah. <laughs> Ben beşikten düştüm galiba.
Ben de birinci kattan düştüm.
Şükür halimize şükür.
Alayım kızıma bir kutu boya. Boya kendini boydan boya. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana limon.
Konu dönüp dolaşıp Solmaz ne zaman evlenecek? O konuya geliyor.
Adam gibi adam yok.
Çıkar inşallah.
Yok hocam yok. Neyse yine de mutluyuz.
Çıkacak inşallah.
Tabii bizim acımız roman havası çalana kadar. Hadi.
Ranga, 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 ranga.
Çatlat, çatlat, patlat, patlat.
Anlaşıldı. Solmaz'a gelinlik giydiremeyeceğiz. Prenses kostümü giydirelim o zaman.
Romanların Topkapı Sarayı'na kim geldi? Romanların prensesi geldi.
Canımsın.
O zaman onu şimdi prenses yapıyoruz. Kobra Murat'ın ailesinden kostümleri giysin bakalım.
Hadi bakalım.
Zaten kraliçeydi, tam kraliçe oldu. Mısır Sultanı mısın? Kleopatra mısın? Romanların kraliçesi misin? Romanların Jennifer Lopez'i misin?
Tüm Türkiye <laughs> konuşuyor.
Aya baktım ay güzel, güneşe baktım güneş güzel, yıldıza baktım yıldız güzel.
Ee.
Yıldızlardan bile güzel kardeşim. Maşallah.
Şarkılar, danslar, maniler, hayat romanlara güzel.
Elimizde iğne, girdik düğüne. Bütün bu roman camiasının da bak sen güzelliğine, rengine.
Baksana bir ben benden örnek al. Aa, bak örneği benim. Türünün tek örneği benim.
Evet.
<laughs>
Romanların kraliçesi.
Şaka yapıyorum tabii. Hepsi birbirinden güzel. Hepinizi öpüyoruz.
Çok öpüyoruz. Hayatınız oynayarak, gülerek geçsin. Teyze, hamamcı teyze, altınları çalındı, bulamadım.
Selam olsun Balat'a. Şimdi